Arkadaşlar şu şoför amca, şoför amca var ya o. İşte onu yarım saatten beri YouTube videosu çekeceğim. Yani YouTube videosu dediğim shorts videosu olarak dans yapacağım. Siz bir tane video yaptım. İşte e, siz bir video ile hemen yaptım zannediyorsunuz ama arkada ne kadar uğraştığıma bakın şimdi. Kamera arkası. Bir, iki, üç.
Şoför amca, şoför amca.
Ne var?
Araban var mı?
Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Ne yapayım? Bakın işte önceden ne yapayım diyorum. Kasa basa. Her şeyde illaki bir sorun çıkıyor. Yarım saatten beri bundan uğraşıyorum gerçekten. Yani siz bir tane yaptım diye hemen görürsünüz ama arkada gerçekten çok uğraşılıyor. O zaman bir, iki.
Şoför amca, şoför amca.
Ne var?
Araban var mı?
Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne
Ne yapayım? Gaza basan. Bakın saçımı çok atıyorum ya. Olmadı. Bu nedir kardeşim? Şimdi bir daha deneyeceğiz.
Şoför amca, şoför amca.
Ne var?
Araban var mı?
Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne oluyor? Ne yap- Ne yapıyorum ya? Gerçekten kamera arkasında yarım saat uğraşılıyor. O zaman hadi bakalım bir daha.
Şoför amca, şoför amca.
Ne var?
Araban var mı?
Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Ne yapayım? Gaza basana. <laughs> Bu ne abi, yarım saat. Yarım saat yani saçım şey oluyor. Gel işte gördünüz ne kadar uğraştığımı. Hadi bir daha. Bu arada sesi de Bluetooth'tan açtım diye böyle sesler geliyor. Kamera arkası için.
Şoför amca.
Ne var?
Araban var mı?
Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Gaza basana. Gaza basana, vay vay gaza basana. Hani şey vardı ya. Bu o vardı ya blue akımı. İşte su dökülüyor da. İşte onda da yarım saat karama, kamera arkasında uğraşılıyor. Ben onu daha yapmadım arkadaşlar. Ama o akımda yapmamı istiyorsanız yaparım. Hadi artık bir daha.
Şoför amca, şoför amca, araban var mı?
Ne var? Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Gaza bassana, gaza bassana, gaza
Ve oldu. Burada da işte videoyu durduruyorum arkadaşlar. Normalde
bassana, vay vay gaza
burada hala oluyor ama ben orada videoyu durduruyorum. Çok şükür oldu.
Gaza bassana, vay vay gaza bassana.
Buradan da shorts videosu çekiliyor.
Şoför amca, şoför amca,
<laughs> Bakalım kamera kayıtlarına.
Var var.
benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana,
<laughs> Böyle videonun şeyi, bu sesi buradan açıyorum ya. O yüzden buradan şey oluyor.
Şoför amca, şoför amca, araban var mı?
Ne var? Var var.
Benzinin var mı?
Bakın.
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Telefon üstünden geçmişim neredeyse. Evet arkadaşlar bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.